Yönetici sorumluluğu. Imam-ı Gazâlî rahmetullahi aleyh hazretleri Selçuklu Sultanı Melikşah'a hitaben yazdığı eserinde şöyle nasihat ediyor. Ey sultan! Önce insanları idare etmenin kıymetini biliniz. Onun tehlikelerini öğreniniz. Çünkü liderlik büyük nimettir. Eğer onu hakkıyla yerine getirirseniz, kendisinden sonra başka saadet düşünülemeyen bir saadete ulaşırsınız. Şayet onun hakkını veremeyip zulümden kaçınmazsanız, kendisinden sonra ancak kafirliğin olabileceği bir bedbahtlığa düşersiniz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.